Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Hard Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizinle GTA Vice oynayacağız. Bu aynı görev. Ya C görevi. Kankişim beni götürür müsün eve? Oraya değil. What are you doing? Neyin kafayı yaşıyorsun? Bir dakika kardeşim. Ferrari'ye binebilir miyim? Soruyorum sana. Ferrari'ye binebilir miyim? Sus lan shit shit mit mit başlarım shitine. Shit bitch. Var mı diyeceksin? <laughs> Laf koyma yarışı yapıyorum anasını satayım Amerikalılarla. Sus lan. Uhu. Abi bir susun artık ama ya. Yehe yehe.
Tommy, come, join me. This looks delicious, eh? Happiest now.
No.
O yemez öyle şeyler merak.
Tommy, you are like the breeze that has freed me from the stench of corruption.
Domuz kafası. <laughs>
Although I must appear to mourn his passing on account of my business issues.
This isn't getting me any closer to my money.
Tommy, my friend, you're not in Liberty now.
Bana para lazım.
Here, we do things different.
Tommy arkadaş bak döverim seni, bana para para deme diye. Of.
Favor to our friend Cortez? You're a good friend, Tommy, and I knew you would not let me down.
I need you to make a call.
Hemen geçelim. Gidelim hemen. Gidelim hemen dediği yere. Ammunition'a mı gideceğiz? Oha. Benim silahım var, merak etme. Amına koyayım. Kaç? Ne bağırıyor be? Görüyorum. Bunlar başka bir şey yok yani. Amına koymaya gel. Sus lan.
Cortez said, just give him the damn shit.
Amerikan domuzu dedi bana geri zekalı. Sensin Amerikan domuzu. Hem koşsana. Amık. Amık koş koş koş. Amık koş. Amık koş. Amına koymaya geliyor şu an. Amına koyacağım şimdi. Öleceksin oğlum sen. Öleceksin oğlum sen. Dibine doğru ateş edeceğim. Bu kadar basit bu iş. Kaç. Şunun kıyafetini değiştirecektim ben de ama değiştiremedim bir türlü. Amma geçtik ha. Amma kaydık. Girelim bu arada ve görevimizi bitirelim. 500 doları da aldık. Bir bakalım kaç dakika olduğuna. 4 dakika 59 olmuş. O zaman biraz takılalım. Geçen başka bir görev yapmaya kalktım. Beceremedim. Bu dakika yetmedi. Bir şeyler yapalım abi o zaman, ne yapalım yani. Dolaşalım. Aa dur, bir eğlence yapalım. Şifre yazayım, eğlence yapalım. Tamam. Oy. Evet, şifremi yazdım. Size şifreyi söylerim. Açıklama kısmına yazarım. Tamam. Hemen gidiyoruz. Şimdi suya atla. Uhuhu. Yani şifreyi biliyorsanız söylememe gerek yoktur yani. Ama yani şifreyi bulsanız söylememe gerek yoktur yani. Oğlum burada böyle el fenerini çekeceğiz. Böyle manzara gibi olacak derken olmadı. Peki. Neyse şuradan uçalım. Uy döndük <laughs> döndük. Dakika bayağı uzar diyeyim de. Bunlar ne? Burada ne yapıyorlar acaba, merak ediyorum.
Bilmiyorum ama bir şey yapıyor. Her neyse, uçma yeri nerede? Uçma. Heh, şurada tamamlamış. Uhu. İha. Dur dur dur. Şuradan uçma yeri yok. Tamam. Çok güzel. Evet, şurada bir şey var mı? Ben şu tekneyi merak ettim lan böyle. İki kapılı mapılı. Hayır. Öldü ya. Silahlarım gitti anasını satayım. Zaten silah alma vaktinde <laughs> gelmişti. Öldü. Bir de kıyafeti değişti olmuyordu. Bakalım kaç dakika olmuş? 2 dakika olmuş. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Öbür bölümde <laughs> silahlarla kıyafeti değiştireceğim. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşıp herkesin izlemesini sağlayabilirsiniz. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Hayranlarım benim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşıp herkesin izlemesini sağlayabilirsiniz. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.